Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden Perşembe. Ay, Havin'i bıraktım. Hivda ile beraber Bilal daha önce götürdüm. Hivda'nın bugün hep bir dersi boş, o ilk dersi. O yüzden Havin'le sonra götürüyorum geç. Bilal daha erken götürüyorum. Aynı zamanda bugün de Havin'in şeyi var. Logopedisi. Ama yetişiyor yani. Bir 5 dakika kala <laughs> yetişiyoruz Havin'le. Daha önce Bilal'la getirsem de daha Havin'in saati gelmemiş oluyor Kindergarten'a. Desem ki bekleyeyim. Bu sefer Hivda'ya geç kalıyorum. İşte mecbur öyle. Yani 5 dakikayla koştura koştura yetiştiriyorum Havin'i. Logopedisini. Bayağı da faydası oluyor yani. Şeylere hemen renkleri karıştırıyordu. Hemen renkleri öğrendi. Artık renkleri böyle kendi söylüyor. Hangi şu renk diyor mesela, bu hangi renk söylüyor. Bu hangi renk, Almanca yani. Bayağı işe yaradı. Bu arada Sosmita yani Havin'le ilgilenen öğretmen dedi şey yapacağız dedim. Haftaya biz dedi gelmek istiyoruz grupça. O öğretmenlerle dükkanınıza, restorantınıza açıksınız değil mi dedi. Daha konuşuruz gününü. Ben dedim her zaman açığız dedim. Hiç kapalı değiliz. Dedi daha gününü konuşuruz dedi. Hangi gün geleceğimiz kesinleşmedi. Ama dedi gelmek istiyoruz dedim. Tabii ki buyurun gelin. Dün biz Kindergarten'dayken dükkanın önünden geçtiler. Gelip içeride selam verip gitti bütün öğretmenler. Toplantılar varmış bir yerde. Diyor ama diyor orası diyor çok arabalı diyor. Yani Havin ne yapıyor dedi. Fazla yola çıkmıyor değil mi falan. Çünkü bizim hemen dükkanın yan tarafında Parkplatz var. O yüzden arabalar otoban gibi oradan geçiyor dedim. Yok dedim, çok şükür Havin hani o konuda şey değil, yola çıkmıyor. İçeride oturuyor yani dışarı çıkmıyor. Korkuyor zaten, kendisi de korkuyor. O yüzden dedi o zaman iyi dedim. Çünkü oradan geçerken bize selam verdi. Havin içeride oturuyordu. O da Havin'i merak etmiş. Ya Kindergarten'da çok memnunuz gerçekten. Üç evladım da bu Kindergarten'a verdim. Belediyeye ait bu arada. Ve biz memnunuz ve öğretmenler de gerçekten çok iyiler. Bize karşı bilmiyorum iyiler. Tabii ki memnun olmayan da vardı. Biraz şans meselesi. Ama benim çocuklarım uysal olduğu için bir de hani beni de seviyorlar. <laughs> Öğretmenler benim böyle şey değil yani, tamam, pek konuşmuyoruz, sohbet etmiyoruz ama hep diyorlar siz yapıcı bir ailesiniz. Yani böyle hiç şey yapmıyorsunuz. Tabii ki bir şey olursa söylüyoruz falan ama mesela diyor yapıcısınız. Her zaman çözme taraftarısınız. Türk öğretmen anlatıyor bana zaten bunları. Ben pek yani Almancam öyle çok büyük bir Almancam yok zaten. Kendimi kurtaracak şekilde yani bazen çok ihtiyaç duyuyorum ama bir türlü tam öğrenemedim. Almancam o kadar şey değil ama Türk öğretmen bana hep tercümanlık yaptığı için tam net anlıyorum. Bazılarını anlıyordum, bazılarını anlamıyorum ama öğretmen olunca net anlıyorum. Öyle. Haftaya bakalım gelecekler, hangi gün geleceklerse. Benim kaç personelsiniz yani ona göre. O da dedi biz haftaya yani bu hafta yani aslında. No haftaya, bugün perşembe ya, diğer hafta işte yani. Konuşacağız, haberleşiriz dedi. Tamam dedim. Yani dedi herhalde bütün öğretmenler. Bakalım. Öyle. Hadi bakalım sonra görüşürüz. Yine konuştum. Sabah sabah arabada yine konuştum. Kübracığıma buradan selam olsun. Hep diyor. Ben bir konuşunca diyor gerçekten diyor bir bakıyorum şey dakikalar aldı başını gidiyor ama insanın bazen konuşmaya da ihtiyacı oluyor. Sizinle sohbet etmeye de ihtiyacı oluyor. Böyle robot değiliz yani. Gerçekten bazen böyle bir şeyler anlatmak istiyorsun. Sanki sizler mesela karşı eskide ben böyle telefon elimdeyken şey değildim. Böyle utanırdım, çekinirdim. Ay kim kendi kendime konuşuyor gibi. Şimdi sanki sizler karşımda oturuyorsunuz, beni dinliyorsunuz, sohbet ediyoruz gibi geliyor bana. Bilmiyorum, o yüzden rahat rahat sohbet ediyorum sizinle. Öyle. Biz de böyle. Neyse ben artık gideyim. <laughs> Arabayı açtım ya böyle bir güzel sıcak doldu, mayıştım iyice. Vallahi öyle. Almanya'ya sıcak şey soğuklar bu sene kış yani her zaman kış erken geliyordu, bu sene bir daha erken geldi. Tam kış yani gerçekten böyle kendime mont falan ısmarladım. Havine, şey Havine değil pardon. Hivda'ya, Bilal'a Havin'inki var. İkisine kendime de dahil üçümüze şey kalın montlar ısmarladım Temu'dan. Bakalım gelsin. Reklam değildir. Temu'dan baya bu aralar eşya gelecek. Bakalım. Bekliyoruz. Tek tek geliyorlar. Hepsi toplu gelsin, ondan sonra size bir çekerim, gösteririm. Çocukların işte Havi'nin, Bilal'ın, benim öyle karışık yani. Aslında şu anda tek ne olduğunu da bilmiyorum ama Havi'ninkini net biliyorum. Baleri dansı için kostüm falan işte ayakkabısı falan. Öyle. Hadi bakalım. Gelirse gösteririm zaten size. Sonra görüşürüz. Gideyim eve. Bir kahve içeyim. Saat şu anda 8.30. Bir kahvemi içeyim artık.
Evet arkadaşlar, şimdi geldim dükkana. İş oldu, Hasan hemen çağırdı, oraya gittim. Bayağı büyük bir servis gelmişti. Onu bitirdim. Havin'in saati geldi hemen. Zaten Havin'i aldım. Havin'le Bilal'a pizza getirdim. Bugün vallahi yemek yapmak gibi bir planım yok. Sarma dolma daha dünden var. Bir de şey, akşam Hasan'a dedik bize işe getir. Dürüm, et dürüm yani kebap gibi. O yüzden akşam onu yiyeceğiz. Bilal'la Havin de zaten onu yemiyor. Onlara da pizza getirdim. Sonra Türk Bakkalı'dan bir pancar. Geçen söylediğim pancarı aldım Hasan'a. Bir de maydanoz.
Ana, şey Murat Hoca sorayım mı?
Hı hı. Bir salam, tavuk salam. Bir tavuk sosis. Ondan sonra bir tane biraz evde şerbet var dedim. Biraz kadayıf yaparım. Bugün değil, başka gün.
Şöyle yeşil biber. Bir de dükkana tavuk baharatı aldım. Ondan sonra şey aldım. 1 kilo kıyma aldım. Dana kıyma. Bir de şey aldım, sucuk bir paket. Hepsi beraber 45 euro falan tuttu. Onları arabada bıraktım ki sonra dükkana bırakayım. Öyle. Şöyle de kalan sarma dolmalar. Bunlar da dedim sonra kardeşim gelirse yersin. O gelecek. Öyle. Bugün planda yemek yapmak yok yani. Şey yiyeceğiz. Dürüm yiyeceğiz. Ay. İşte öyle bize durumlar böyle hemen. Bunları yerleştireyim. Hivda'yı müzik şuraya götüreceğim. Vardır ama Hivda bugün kesin. Aslında bugün dedim pide yapayım. Geri de Hivda dedi yarın dedi o dersim bir dersim boş dedi. Baba bize bugün dedi. Dün dedi. Dün kapalıymış bizim o dürümleri yapan şey. Hasan dedi artık hafta sonuna kalsın, sen erken yatıyorsun. Ben geldiğim saate kadar beklemezsin. Dün kapalıymış işte, hafta sonuna bırakmıştık. Bugün de Hivda gelmiş bir heyecanla diyor ki baba diyor bir dersim boş yani yine geç yatacağım. O yüzden bana dürümü bugün getir. Hasan da tamam dedi. İşte dedim ben de bugün bir dürüm yiyeyim. Yani.
Pizzamı yiyorum.
Sen de pizzanı ye. İşte o yüzden pideyi yarın yapacağım.
Pizza.
Pırasa almıştım dün Aldi'de. Dedim pırasayla böyle süzme peynirle birazını kıymalı yapacağım. Birazını böyle
Şişkarı sarı.
peynirle. Bakalım işte yarın Allah nasip ederse yarın artık yaparım.
Abla.
Öyle. Bizde durum böyle. Size nasıl? Sığdıramıyorum hiçbir yere.
Abla.
Eşyaları. Ha? Tamam şurası.
Abla.
Şu maydanozu. Efendim efendim. Ha, Hivda. O abinin, o sucuklu abinin margarita da senin peynir olan.
Evet, peynir.
Sen otur ye. Ye ki biz gideceğiz hemen.
Evet.
Ben müzik şuraya bırakacağım hadi. Oradan da yine Serpil Canavar'la uğrarım. Bugünün ikinci kahvesini
Bunu da götürüyorum bak.
Neye? Nay, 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 nay.
Bunu da
Onu şimdi ye. Onu şimdi ye. Onu Bilal'a gösterme. Gene şeker almış. Hemen onun havasını atma derdinde.
Bu şöyle kalsın görmesin.
Hı?
Şöyle kalsın. Ben şöyle yapıyorum.
Hadi, hadi, sen şey etme.
O zaman
Sen pizzanı ye. Öyle. Bir de gelir gelmez hemen bir şeyler yemiş.
Pizza.
Bura böyle. Vallahi.
Bu pizza.
Ay vallahi çok yoruluyorum gerçekten. Hivda diyorum sen niye toplamadın diyor, benim dersim var. Ay.
Ha?
Hoca bir ödev var.
Var var, bugün var. Senin sonra işte Hivda'nın sonra da dişçide termini var. Müzik şöleden sonra dişçiye gideceğiz. Hivda'nın dişçisine.
Daha übün yapacağım şey için.
Ne için?
Yan test için.
Ya mecbur anneye yetişeceğiz zaten. Anne şey olana kadar biz geliriz.
Anne 4.30'a geliyor.
Tamam.
Bizimki kaçta?
Bizimki de anne 4.45'te geliyor. Bizimki de 4.30'da. Termin. Sen zaten müzik şuleden çıkarsın, oradan dişçiye geçeriz.
Ben Anya
Anladın?
Anya 4.30'da geliyor.
Ah, gel.
Ben seni hemen dişçiye bırakırım. Oradan öyle getir, Bilal'ı getiririm. Anneye bırakırım burada. Geri gelirim buraya.
Hayır.
Mecbur öyle yapacağız değil mi? Başka çare yok. Sen zaten oturma odasında beklerken ben gelirim. Tamam.
Na ora bunun gibi değil, hemen alıyorlar.
Alırlarsa da gelirim. Ne yapayım ben? Ama 15 parçaya bölemem. Vallahi durum böyle işte. Bizde var ya çok böyle. Her şey bana bakıyor. Her şey. Terminler, toplantılar, hastaneler, doktorlar, ay, okullar, üf, iş, güç, yemek, ev, her şey benim elimde. Daha bugün de bir de şey diyeceğiz Habin Hanım'a. İşte ben de rahat duramıyorum. Ben de şey oluyorum. Ben de üzülüyorum. Diyorum gitsin o da gitsin. Vallahi bu kadar yoğunluğun yüzünden Habin Hanım'a şeyi soracağız. Baleti. Hani bugün şey var mı? Şey, kurs var mı bu müzik şulenin orada bale için? Onu da balete yazacağım. Vallahi ben de duramıyorum yani.
Anne.
Rahat etmiyorum çünkü hepsi gidiyor, o da bir şeye gitsin istiyor.
Anne.
Efendim.
Bana su içecek.
Hı?
Ben su içeceğim.
Hayır, pizzanın üstüne süt olmaz.
Ay.
Abi, pizzanın üstüne süt olmaz. Abi balkonda meyve suyu var. Getir onu sana bardak ver. Sütle pizza yenir mi? Hasta olursun, miden bulanır. Hayır.
Ey.
O ayran bir de o süt değil. O hazır ayran.
Hayır.
Anne. Abla seviyor diye aldım, o da sevmedi. Hadi sen balkonda şeyini getir, meyve suyunu sevmemiş.
Sevmemişti. Bak. He?
Bak böyle böyle. Ha böyle. Hadi çabuk pizza neydi gidelim. Geç kalmayalım. Sabah da biraz yolda şey gördüm.
Anne alamıyorum.
Ceviz onları yap. Gel topladım getirdim. Ha?
Sobayı alamıyorum.
Aha aha orada hadi.
Bak.
Pencerenin kenarında.
Nasıl alayım?
Aha burada bak. Ha, gel. Of. Vallahi.
Ama şeyden.
Gel. No, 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 gel hemen bir gideceğiz hadi. Çabuk bunu da ye. Hadi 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 hadi.
Bir tane iki tane yemeyeceğim.
Hı. Sonra bunları kıracağım bu kadar ceviz için. Yerde topladım ama çok güzeller. Lezzetleri çok güzel. Şöyle indireyim yere. Bu da olsun biraz. Yıkadım bunları. Yıkadım ki yiyeyim yani. <laughs> Yıkamadan asla kırmam.
Ana koltuk çok bile.
Ha?
Bu.
Tamam sen önce şeyi hadi şeyini ye. Onu bırak.
Du Herbst. Anne bak. Du Herbst, du Herbst, du Herbst, Sister.
Hadi ye. Hı. O ne demek?
Hı?
O ne?
Ben güçlü. Bir şey yaptık.
Hadi otur pizzanı ye, otur pizzanı ye.
Bekle. Bekle bir şey göster.
Arkadaşlara.
Arkadaşlar bende lokum peki var.
Logo peki vermiş bunları Hivda.
Logo peki.
Logo peki.
Bu Buchstabe.
Dur göster şöyle gör. Bu kitabı ha. Dur sen söyle, he sen söyle.
Bakıyoruz.
Ne Logo peki.
Bu müzik hören.
Logo peki.
Müzik hören.
Müzik hören ha.
Bauen.
Bauen ha.
Fahrrad.
Biliyor da ha.
Fahrrad.
Kaffee.
Kafe. Annenin kafesi mi? <laughs> Çattı. Tamam hadi pizzaneye gideceğiz. Hadi geç kalırız. Sana logo peki verdi. Logo peki vermiş işte, tamam mı?
Logo peki.
Öğren bunları. Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Logo peki vermiş kızıma. Öğren bunları. Aa, benim kızım her şeyi öğrenmiş artık ya.
Logo peki verdi sana.
Anam Gene Türk bakkalda şu şekeri almış, o da şansına kırık çıkmış. Bir şey yapıyor diyor gidek değiştirek. Değiştirirler mi? <laughs> Açmış kırık. Diyor gidek anne bu şekeri değiştirek. <laughs> Hadi hadi.
Niye öyle kokuyor?
Neyse hadi hazırlanalım gidelim.
İşte.
Evet arkadaşlar, şimdi servisteyim. Onu servisi bıraktım. De eve gideceğim. Başka servis yok. İki taneyi bıraktım. Birkaç servis vardı, onları bıraktım. Şimdi eve gideceğim. En son doktora gittik. Hivda çok korkarak gitti. Ama 2 dakika sürmedi. Bir de hani iğne vurdular zaten böyle uyuşsun diye ya. Hivda sanıyor ki çok büyük bir şey böyle düşünüyor diyor. Balt <laughs> yani şey sattı yani korku filmleri gibi sanki bir şeyle çekildi. Kadın cımbızı aldı böyle lak aldı böyle. Hivda dedi, ha? Bitti mi dedi. Aldın mı dedi. Çıktı mı dedi. <laughs> Almanca kaç çeşit tekrarladı. Öyle şey doktor güldü dedi ya. Bitti dedi. Bu kadar dedi. Aa diyor ben çok şey sanıyordum anne diyor. Hemencik bitti. Dedim Hivda ben de dedim geçen doktora gittiğimde öyle çıkardı. Ben de şok oldum. Yani eski öyle değil de gerçekten bilmiyorum sistemler mi değişmiş şeyler mi? İlacın mı etkisi çok şey anlamadım. Gerçi bana iki tane iğne vurmuştu uyuşmadı diye. Ama Hivda'ya tek bir tane verdi. Şey vurdu. Ama neyse dişinden bir de Hivda'nın anneden doğma bir dişi eksikmiş. Ona üzüldüm. Zaten belliydi aslında da işte diyor normal değil ama diyor işte yapacak da bir şey yok. Çıkmamış o dişi diyor. Yani diyor saçma yani yer olmadığı için kein Platz. Diyor yer olmadığı için bu üstten çıkmış. Bu üstte de diyor düzelemez yani diş dişin üstüne çıkmış. Düşün yani yerinde çıksaydı bir şey olmazdı ama yerinde çıkmadığı için şöyle üstten çıkmış yani dişinin daha üstünden hani düzelir diye tel verdiler falan hani kaysın yerine girsin diye girmedi. İşte şimdi de mecbur o tel doktoru dedi işte hani diş doktoruna gidin çeksinler. İşte gittik onu çekti. Kadın diyor doktor anlatıyor. Diyor benim de diyor eşim ve çocuğumda da diyor aksine diyor çok diş çıktı diyor. Diyor iki tane orada çıktı, iki tane burada, iki tane burada üst üste. Diyor <laughs> ağızlar küçükken dişler çok. <laughs> Yani diyor olabiliyor işte bazen, bazen ki çok, bazen ki eksik yani. Normal değil ama diyor oluyor işte. Ah, neyse. Hivda Hanım'ın dişini de çekti. Eve gittik. Zaten Nachhilfe geldi bugün. Bilal'a ders veriyordu. Biz gittik şimdi de zaten biz şimdilik değil de bayağı oluyor. 2 saat oluyor. Hivda'ya verdi. Beraber ikisine veriyordu yani. Hem Hivda hem Bilal'a.
Daha o esnada daha onlar ders yaparken tabii abine de bir şeyler veriyor. Abim diyor ben Hausaufgabe yapıyorum. Bir sürü benim yanıma eşya getiriyor. Ben de biraz böyle uzanmıştım. Durmadan bir şeyler çizip getiriyor. Artık öğretmen dedi Havin dedi anneyi rahat bırak. Anne çok yorgun biraz dinlensin falan. Ondan sonra gelmedi cadı yanıma. Neyse Hasan'ın telefonuyla kalktım. Hemen servise koştum. Öyle. Allah'tan bugün yemek derdimiz yok. Biraz hazır, hazır güzel oluyor. Hazıra konmak. Neyse o da Hivda'nın sayesinde oldu cadı. Öyle bir şey yoktu. Hasan da kendine hamsi getirecekmiş. Balık yani. Evet Hivdam arıyor. Şimdi Hivda'ya döneyim. Evet arkadaşlar servisteyim. Tam servis bitti eve gittim. Eve makine yaptım. Öğretmen gitti. Ve servis geldi. Tekrar servisi bıraktım. Tam dedim eve gideyim yine Hasan aradı. Yine servis var dedi. Ah, ah, ah. Eve gideyim. Öbür serviste götüreyim ondan sonra bakalım. Bu öbürü neresiymiş? Buraya bu dün, önceki gün geldim bu adrese. Bugün yine geldim. Demek ki beğenildik. <laughs> Aynı kişi yani. Ay, neyse Hivda'nın yarın bir dersi boş yine. O yüzden Hivda geç gidecek. Dişi ağrıyordu zaten, dişi çekildi. O yüzden biraz mızmızdı. Dedim ağrı kesicini iç. Ondan sonra ben gelene kadar dedi ben bir şey acıktım dedi bir şey yiyeceğim. Dürüm istemişti. Dedim Hivda yiyebilir misin hani bu durumda? Diyor anne yerim diyor. O zaman iyileşir diyor. Daha 2 saat var. Dedim tamam sen bilirsin. Dedim yoksa istiyorsan çorba yapayım. Yok dedi. Neyse hele bakalım gidelim bakarız evde. Bence yiyemez dürümü bugün. Çorba yaparım gibi görünüyor. Hadi bakalım ben koşayım. Neyse bu servis zaten hemen dükkanın yan tarafıymış. Yürüyerek getirdim. Yürüyerek getirdim. Hemen zaten şu tarafta dükkan. 10 adım ilerideyiz. Bunu da bıraktım. Servisçi Elif'in bence mesaisi bugün bitti gibi. Saat 9 neredeyse. Bitti herhalde. <laughs> Bitti diyorum bir bakıyorum yine. Hele bakalım bir dükkana gideyim. Arkamdan Hasan aramadığına göre. Neyse. Şu caddenin güzelliğine. Şu kafeteryanın kahvesine bayılıyorum. Çok eski bir şey. Bir kere Hasan'la gelmiştik. Kahvesi çok güzel, aroması falan. Bugün geleceğim. Bir komşumuz zaten. Neyse bakalım. Şimdi gideyim eve.
Bugünlük bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Daha hala tırnakçılar açık bu arada. O tırnakçılar. Bugünlük bizden bu kadar. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ana caddemiz. Zaten biz de hemen şu karşıdayız. Şuradayız zaten. Hadi bakalım. Evet. Şimdi de kebaplarımız geldi. Soze. Soze. Bilmiyorum. Hasan kendi almamış.
Soße, Ozean.
Hasan dedi bana kahvaltılık indir. Hasan'a kahvaltılık indirdim. O, önce dedi hamsi yerim, sonra vazgeçmiş.
Hamsi mi?
Evet, tam böyle yuvarlak yapıyorlar ya mısırın böyle. Geri onda vazgeçmiş. Neyse bize dürüm getirdim. Biz dürümümüzü yiyelim.
Hamsi nerede burada?
Ya, bu da hamsi de yapıyor ya bu adam.
Ha.
Abi vazgeçmiş. Bize afiyet olsun. Hasan bir de kahvaltıya talip ama kendi taze ekmek de getirmiş. Hadi bize afiyet olsun.